Evet, herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Her şey yolundadır. Yine e, iki tane kitap okumasında, kitap okuması kesitinde beraberiz. E, bir tanesi Bir Yudum Kitap'tan, e, gerçi iki tanesi de bir yudum kitap nokta com'dan bana mail olarak gelen e, kesitlerden. Bu roman değil ama e, okuma üzerine Marcel Proust'tan e, beğendiğim bir yazı kesiti sizlerle paylaşmak istedim. İyi dinlemeler olsun. Çevirmen Işık Ergüden, Notos Yayınları, e, sayfa otuz beş ile otuz yedi arası bu arada. Hiç kuşkusuz dostluk, bireyler arasındaki dostluk hava civadır ve okuma bir dostluk biçimidir. Ama en azından dostluğun samimi bir biçimidir. Ve bir ölüye, olmayan birine yönelik olması ona çıkarsız, neredeyse dokunaklı bir hava verir. Dahası o, öteki bütün dostluk biçimlerini çirkinleştiren her şeyden bağımsız bir dostluktur. Biz yaşayanlar, henüz göreve başlamamış ölülerden başka bir şey olmadığımız için bütün bu nezaket, bir evin holünde giriştiğimiz bütün o selamlaşmalar ki adına saygı, minnet ya da bağlılık deriz ve içine onca sahtekarlık karıştırırız. Bunların tümü bezdirici ve kısırdır. Dahası ilk yakınlık duygusu, hayranlık, tanışma ilişkilerinden sonra ağzımızdan çıkan ilk sözcükler, yazdığımız ilk mektuplar, sonraki dostluklarımızda kurtulamayacağımız bir alışkanlık ağının tam bir varoluş biçiminin ilk ipliklerini etrafımızda örer. Söylemeye gerek bile yok. Bu süre içinde dile getirdiğimiz aşırı laflar, ödememiz gereken vaat mektupları olarak kalır ve karşı çıkılmalarına izin verdiğimiz için bütün yaşamımız boyunca acı vererek bize daha pahalıya mal olur. Okumada dostluk aniden başlangıçtaki saflığına kavuşur. Kitaplarda sahte sevimlilik yoktur. Geceyi bu dostlarla geçiriyorsak bu gerçekten istediğimiz içindir. En azından kitaplar söz konusu olduğunda dostlarımızı genellikle üzülerek terk ederiz. Ve onları bir kere terk ettiğimizde bizim hakkımızda ne düşündüler? Densizlik etmedik ya, bizden hoşlandılar mı? Türünden dostluğu bozan bu düşüncelerden hiçbiri olmadığı gibi başka biri yüzünden unutulmuş olma korkusu da yoktur. Bütün bu dostluk endişeleri okuma denen bu katışıksız ve dingin dostluğun eşiğinde son nefeslerini verir. Saygı da gereksizdir. Molière'in söylediğine tam tuhaf bulduğumuz ölçüde güleriz. Bizi sıktığında sıkılmış görülmekten korkmayız ve onunla birlikte olmaktan gına geldiğinde ne dehası ne de ünü onu aniden yerine koymaktan bizi alıkoyamaz. Bu katışıksız dostluğun atmosferi sözden daha katışıksız olan sessizliktir. Çünkü başkaları için konuşuruz ama kendimiz için susarız. Bu yüzden sessizlik konuşmadan farklı olarak eksiklerimizin, yapmacık davranışlarımızın izini taşımaz. O katışıksızdır. Yazarın düşüncesiyle bizimki arasına farklı bencilliklerimizin ortadan kaldırılamaz, düşünceye uymayan öğelerini sokmaz.
Kitabı kendi sadık imgesi kılıncaya kadar kendisi olmayan her şeyi çekip çıkarmış yazarın düşüncesi tarafından şeffaflaştırılmış kitabın gerçek dili katışıksızdır. Her tümce aslında öbürlerine benzer. Çünkü hepsi aynı kişiliğin benzersiz tonlamasıyla söylenmiştir. Gündelik yaşamımızdan ve düşüncemize katılan yabancı öğelerden dışlanmış bir tür süreklilik doğar. Bir tür süreklilik doğar. Bu süreklilik yazarın düşünce çizgisini bu durgun aynada yansıyan fizyonomisinin çizgilerini kolaylıkla izlememizi sağlar. Bu çizgilerin her birinden hayranlık verici olmalarına gerek duymadan zevk almayı biliriz. Ayırt etmek ve onları bencillikten uzak, mütevazı bir dostlukla sevmek zihin için büyük zevktir. Örneğin sade, iyi bir dost olan Gautier'dan hoşlanırız. Onun tinsel gücünü abartmayız ve her tümcede farkında olmadan kişiliğinin çok zarif ve çok neşeli çizgisini vurguladığı ve izlediği Voyage en Espagne kitabında betimlemek için Voyage en Espagne kitabında tek bir biçimi bile bütünüyle betimlemeden bırakmamasını, onun herhangi bir güçlü ya da hoş izlenimden doğmayan hiçbir karşılaştırmayı bize sunmama zorunluluğunu hissetmesi bize gerçek sanattan oldukça uzak gelir ve bu bizi hiçbir biçimde kendine bağlamaz. Evet, e, diğer okumamızda Yanık Sular, Carlos Fuentes'ten, çevirmen Özdemir İnce, Can Yayınlarından, sayfa on üç ile on beş arası. Ama istemekten nefret ediyordu Luisito. Ne var ki istemek zorundaydı. Para topladılar ve ona kitap aldılar. Eskiden Orizaba'daki konakta pek çok kitap olduğunu biliyordu Luisito. Kitaplarını Avrupa'dan getirten büyük dede, büyük dede resimli dergilerin o uzun tropikal fırtınalı geceler boyunca çocuklarına okuduğu serüven kitaplarının gelişini beklemek üzere ta Veracruz'a gidiyordu. Aile yoksullaştıkça her şey satılmış, başkentte Orizaba'ya oranla daha çok iş olanağı bulunduğu ve babası Maliye Bakanlığı'nda bir arşiv memurluğu görevi bulduğu için aile sonunda Meksiko'ya yerleşmişti. Oturdukları ev Palacio Nacional'in yakınlarındaydı. Babası her gün oraya yaya gidiyor, ulaşım derdi olmadığı için bir yığın zaman kazanıyordu. Oysa memurların büyük bir çoğunluğu kenar mahallelerindeki evlerinden Zocalo'ya gelmek, iş, işten sonra da evlerine dönmek için her gün iki üç saat yitiriyorlardı. Luisito aile geleneklerinin nasıl yok olup gittiğini anımsıyordu. Abileri liseden sonrasını okumamışlardı. Okumuyorlardı. Biri Federal Adliye Bakanlığı'nda, öteki de Palacio de Hierro'nun ayakkabı bölümünde çalışıyordu. Ailenin Linda Vista mahallesinde küçük bir dairede oturması için gereken parayı hiç kuşkusuz üçü kazanıyordu. Ama buradan oldukça uzakta olan Moneda mahallesindeki evde çok daha güzel bir daireleri vardı.
Üç oda bir salon, bütün kiracılarınkinden daha fazla oda. Birkaç yüzyıl önce bir saray olan bu yapıda imgelemenin, anılarının dizginlerini salıvermek için daha çok olanak bulmuştu Luisito. Köpekler anımsayabilselerdi demişti Dona Manuelita ama biz insanlar da unutuyoruz diye yanıtlamıştı Luisito. Akşam yemekleri saatinde beyaz alnaçlı, pencereleri demir parmaklıklı, arkası bataklık ve çürük muz kokan pis kokulu bir vadiye bat- bakan Orizaba'daki büyük evi anımsamaktan hoşlanıyordu. Vadinin dibinden sel sularının bitip tükenmez sesi gelirdi. Yukarıda Orizaba'nın çevresinde devsel dağlar yükselirdi. Yakınlıkları korku verirdi insana. Sisle kaplı bir devin yanında yaşarmış gibi bir şeydi. Ve yağmur yağardı. Durmadan yağmur yağardı. Ötekiler tuhaf tuhaf bakarlardı ona. Babası Don Raul başına eğer, annesi başını sallayarak iç çeker, ağabeylerinden biri açıkça dalga geçer, öteki ağabeyi bir parmağını, parmağını alnına götürürdü. Yarı deliydi şu Luisito. Orizaba'yı hiç bilmediğine göre nereden çıkartıyordu bütün bunları? Hepsi uydurma. Aile gelip Meksiko'ya yerleşeli kırk yıl oluyor. Rosa Mario onu dinlemiyordu bile. Yemek yemeyi sürdürüyordu. Örümcek gözleri taştandı, belleksizdi. Her şeyi dilenir gibi istemek zorunda kalması dokunuyordu Luisito'ya. Ağır geliyordu. Kitaplar ve anılar, unutmam ben, kartpostallar toplarım. Eski fotoğraf dolu bir sandık var. Konsol olarak kullanılıyor. İçinde ne olduğunu biliyorum. Dona Manuela bunların hepsini biliyordu. Gezmeye götürmesi yasaklanmadan önce Luisito anlatmıştı ona. Odasında yatağında uzanmış, tek başına olduğu sırada çocukla sessizce iletişim kurmaya, onun anımsadığı şeyleri anımsamaya çalışıyordu. Bu yapının eskiden nasıl olduğunu düşün Manuelita. Çünkü Luisito'nun öteki anımsama kaynağı da bu yapıydı. Sanki bu on iki ailenin paylaştığı ev yalnızca bir ailenin önemli bir adı olduğu sırada kendi ailesinin olan Orizaba'daki evin anısını tamamlıyordu. Çocuğun anlattıklarını anımsamak, tıpkı onun gibi ve onunla birlikte görkemli bir sarayı tasarlayabilmek için büyük bir çaba harcıyordu yaşlı kadın. Piyango afişsiz bir hol, yontma taştan bir alnaç, ucuz konfeksiyon eşyası, gelin giysileri satan dükkanlar, fotoğrafçı ve eczacı yok. Yapının antik soyluluğunu yaralayan şu ilanlar da yok hiç kuşkusuz. Çamaşır teknesiz, avlusunda çamaşır ipleri olmayan, ortası şırıltılı bir çeşmeyle süslü, yalın, ağırbaşlı, soylu bir sarayı kocaman bir taş merdiven, hizmetçi ve uşaklara ayrılmış giriş katı, atlar, mutfaklar, tahıl ambarları, saman ve reçel kokuları. Peki oturdukları kattan ne anımsıyordu Luisito? Ah evet, burcu burcu mum ve cila kokan salonlar, klavsenler diyordu, balolar ve görkemli akşam yemekleri, serin döşeme taşlı odalar, cibinlikli yataklar, aynalı dolaplar, gaz lambaları.
İkisini ayırmalarından sonra uzaktan tek başına Dona Manuelita bunları anlatıyordu Luisito'ya. Aynı anıları anımsayarak böyle konuşuyordu onunla. Böylece kendi anılarını ömür boyu çalıştığı aile, Pedregal'e taşınıncaya kadar yirmi beş yıl hizmet ettiği evi, General Vergara'nın Roma mahallesindeki evini unutuyordu. Evet, teşekkürler dinlediğiniz için. Bir sonraki okumalarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.